BusinessHT Live Manşet'ten herkese günaydın. Ben Harika Ertunç. Her sabah olduğu gibi Para Piyasaları Müdürümüz Serdar Pazı ile birlikteyiz. Merhabalar Serdar'cığım, hoş geldin.
Merhaba, iyi haftalar.
İyi haftalar olsun herkese. Alalım tablomuzu bakalım.
Evet.
Dünya cephesinin ön plana çıkan başlıkları bugün neler oluyor? Biden enflasyonla mücadeleye ilişkin bir konuşma yapacak. Konuşmanın salı günü gerçekleşmesini bekliyoruz. Aynı zamanda Fed Başkan adayını da açıklaması bekleniyor. Kısıtlı bir süre kaldı bunu açıklaması için. Ön plana çıkan iki adayın da Powell ve Brainard olduğunu size daha önce de aktarmıştık zaten. Detaylarına bakacağız. Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri petrol rezervlerinde ortak bir hamleye hazırlanıyor. Fiyatları biraz dizginlemek için stratejik rezervlerin kullanımına ilişkin bazı haber akışlarımız vardı. Bunun da nasıl etkileri olur piyasalar üzerinde bakacağız. Küresel piyasalar Avrupa'da artan vakalara ve Fed sinyallerine odaklandı dedik. Özellikle hafta sonu Hollanda'dan çeşitli gösteriler vardı, kısıtlama karşıtı gösteriler vardı. Avusturya'da zaten çok da uzunca bir süredir sıkı önlemler devam ediyor. Almanya'da yeni tedbirler gelecek mi, gelmeyecek mi? Bunlar da tartışılıyor derken küresel piyasalar üzerinde kısıtlama haberlerinin ciddi ağırlık yaptığını görüyoruz diyelim, yurt içine alalım.
Evet, yurt içine de bakıldığı zaman kur oynaklığıyla gene yeni haftaya başlıyoruz. on bir otuz iki ile geçtiğimiz haftanın kapanışında yeni tarihi zirve gören dolar kuru sabah biz yayına girmeden hemen önce on bir seviyesini bir aşağı yönde zorladı ama oradan gelen tepki alımlarıyla yeniden bu seviyenin üzerinde on bir civarı dalgalı bir seyir var. Ayrıca Kasım ayı tüketici güven endeksi rakamını karşıladık. Tarihin en düşük seviyesine indiğini gösteriyor. Günün devamında da Ekim ayına dair turizm verilerini izliyor olacağız.
Evet, aynı zamanda bugün yurt içinde kabine toplantısını da takip edeceğiz.
Evet.
Ön plana çıkan manşetlerden bir tanesiydi. Hatırlatalım, sizlerden gelecek soru ve yorumları bekliyoruz efendim. Bize Twitter'dan, Facebook'tan, YouTube'dan soru ve yorumlarınızı gönderin lütfen. Ben de sizin için uygun yerlerde Serdar'a yönlendireceğim. Serdar, istersen biz e, dolar T L kuruyla başlayalım.
Tabii.
Zira geçtiğimiz hafta e, yurt içi piyasalar açısından oldukça hareketli bir haftaydı.
Evet.
E, hareketliliğin yüksek olduğu bir haftayı geride bıraktık. E, dolar T L'nin de on bir seviyelerinde dalgalandığını görüyoruz. Sanıyorum e, on bir otuz beşler gördüğü en yüksek seviyelerde yeni haftaya da on bir on beş on bir on altı civarında bir seyirde başlıyor.
Evet.
Bu hafta kur üzerinde etkili olabilecek faktörler nelerdir? Hazine ihaleleri de var, bunlara da girebiliriz. Biraz detaylandıralım mı yurt içi açısından?
Evet, yani içeride bakıldığı zaman nispeten sakin bir gündem aslında bizleri izliyor. E, hazine ihaleleri, işte iki yıllık tahvile mesela bu seviyelerden yabancı yatırımcı ilgi gösterecek mi?
Hı hı.
Bankalar nerelerden alıcı olmayı düşünecek? E, ama ihaleler de daha ziyade hani beş yıllık, on yıllık ya da daha uzun vadeli olsa belki biraz daha belirgin bir e, faktör olarak sunulabilir ama dediğim gibi gündem nispeten daha ziyade dışarıdan işte F E D toplantı tutanakları, yeni F E D başkanı kim olacak? O taraftan yani dolar endeksini yukarı iten ya da potansiyel Amerika'daki enflasyon tehdidine ilişkin bir takım gelişmeler daha belirleyici olacak. Yoksa içeride bakıldığı zaman bizim para politikası kurulundaki gelen karar ve devamında yabancı kurumların yaptığı yorumlar, yani Aralık ayında da bir yüz baz puan indirim şeklinde ana beklenti. Bakın da Morgan Stanley'nin de bugün bu şekilde bir gelen raporu var. Diğer kurumların raporu da benzer şekilde, yani beklenenden daha güvercin tonda bir Merkez Bankası açıklaması ve Aralık ayında da faiz indirimlerinin önünün açık bırakıldığı şeklinde. Dolayısıyla kur oynaklığıyla yeni haftaya başlıyoruz. Çok fazla T L'yi diğer gelişmekte olan ülke para birimlerinden pozitif ayrıştıracak ya da kısa vadeli negatif ayrışmayı kapatacak türden bir gelişme çok fazla ufukta gözükmüyor.
Evet, bugün şimdi senin de söylediğin gibi az önce tüketici güven endeksini de karşıladık.
Evet.
E, güven endeksi iki bin dört yılından bu yana zaten tutuluyor ve evet, hesaplandığı tarih bu tarih ve bu e, tarihten yana en düşük seviyesine gerilemiş durumda.
Hesaplandığı tarihten bu yana, evet.
Buna göre endeks Kasım ayında yetmiş bir nokta bir seviyesine kadar gerilemiş.
Evet.
E, en dip seviye bu mudur yoksa biz sence daha da gerilere düşer miyiz? Ne ifade ediyor bu, özellikle reel olarak da bakarsak tüketici için, vatandaş için ne ifade ediyor Serdar?
Evet, bakıldığında tüketici güven endeksi tabii ki normalde hani işte yüz bir eşiktir. Hani yüzün altı üstü olarak bakılır ama tabii son aylarda yaşanan gelişmelerle beraber yetmişli seviyelere inildiğini görüyoruz.
Evet.
Burada tabii psikolojik bir değerlendirme bu, yani çok metrik ölçülen bir şey değil, verilen cevaplarla ortaya çıkıyor. İşte önümüzdeki döneme ilişkin ekonomik durumunu nasıl görüyorsun? İşte önümüzdeki aylarda ekonomik durumda bir toparlanma bekliyor musun? İşte iş durumun nasıl, para biriktirebiliyor musun? Vesaire tarzı tüketim harcamalarını, o eğilimi ölçmeye çalışan bir endeks bakıldığında burada tabii hani düşüğün daha düşüğü vesaire de olabilir. Çok beklenmedik bir gelişmeyle keskin bir toparlanma da söz konusu olabilir ama genelde tüketici güven endeksi bakıldığında tüketim harcamalarını ve dolayısıyla ekonomik büyüme üzerinde bir öncü gösterge niteliği taşır.
Hı hı.
Yani tüketici güven endeksi aşağı doğru geliyorken ekonomik büyümenin işte bu sene yüzde dokuzun üzerine bir büyümeyle tamamlayacağız.
Gelecek seneye ilişkin de bakıldığında işte yüzde dörtler hatta yüzde beşlere yaklaşan bir büyüme tahmini var. Ama daha orta uzun vadeli, yani iki yıllık üç yıllık perspektifte Türkiye nasıl bir büyüme patikasına gelecek, o tarafa bakıldığı zaman tabii ki tüketim harcamaları, hane halkının ekonomiye bakışı da çok önemli bir bileşen. O yüzden hani burada anlamlı bir toparlanma görmeden ekonominin çok yani kalıcı bir büyüme patikasına gireceğini söylemek zor.
Evet, şimdi tabii yurt içinde belli faktörlerden etkilenirken yurt dışında da biz aslında rüzgarların çok da arkamızdan estiğini söyleyebileceğimiz bir süreçten geçmiyoruz.
Maalesef evet.
E, gıda fiyatlarının zaten arttığını hali hazırda takip ediyoruz. Buna ek olarak petrol fiyatlarındaki dalgalanma son zamanların en çok konuşulan konularından bir tanesi oldu.
Evet.
Dolayısıyla bu konuda da Japonya ve A B D'den bir stratejik rezervleri devreye sokup sokmama konusunda bir haber akışı aldık.
Evet.
Çin'den de geçtiğimiz hafta vardı, burada aktarmıştık izleyenlerimize ama küresel petrol piyasalarında şu anda dikkatler buraya çevrilmiş durumda.
Evet.
Japonya, Amerika Birleşik Devletleri'nde aralarında olduğu bazı ülkelerle bir işbirliği planımız var. Önümüzdeki günlerde açıklayacağız şeklinde bir açıklama yaptı.
Evet.
E, petrol piyasaları açısından bu haberi nasıl yorumlamak gerekir?
Şimdi petrol tarafında nispeten bir acı eşiği tabirini kullanmak yalan olmaz.
Evet.
Bakıldığında seksen beş seksen altı Brent için işte Amerikan petrolünün seksenin üzerine yerleşmesi. Buna Amerika hassas. Yani Amerika bakıldığında aslında tüm dünyanın hani farkında olduğu bir gerçek. Bu kısa vadeli olarak görülen ama daha uzun vade bizlerle beraber olacağı artık anlaşılan enflasyon konusunu enerji fiyatlarındaki dalgalanma sonlanmadıkça ya da o sert yükseliş bir yerde önü çekilmedikçe ortadan kaldırmak çok güç. Dolayısıyla işte Amerika elinden geleni yapıyor. Bakıldığında OPEC ile ciddi bir mücadele içindeydi. İşte Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Suudi Arabistan'a baskı yaptı. Oradan çok bir sonuç alamadı. Yani OPEC belirtilen üretim kısıtlarını uygulamaya kademeli olarak devam ediyor, yani azaltsa da.
Hı hı.
E diğer taraftan işte Angola gibi, Nijerya gibi vesaire, Azerbaycan gibi tam kapasitede üretim yapamayan ya da e, vaat ettiği kotayı dolduramayan üyeler var. E, bundan sonra İran'ı bir işte tekrar masaya çekmeye nükleer enerji anlaşmasıyla.
Evet.
Ondan sonra en sonunda işte Çin'le bir görüşme ve stratejik rezervlerin kullanıma alınması. Yani o bahsettiğim eşiğin aşılmaması üzerinde gerçekten bir çaba sarf ediliyor ve işte Biden'ın hani ekonomi konusunda, enflasyon konusunda bir hani sunum konuşma yapacak olması da bu işe ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Dolayısıyla hani petrol fiyatlarının çok fazla işte Goldman'ın, Barclays'in filan dile getirdiği doksanlar, yüzler filan oraya gitmemesi, işte Hindistan, Güney Kore, Türkiye ülkemiz gibi enerjiyi büyük ölçüde dışarıdan ithal etmek durumunda olan ve ister istemez yani hiçbir şey yapmasa da tabii enflasyonist baskı yaratıyor.
Evet. Enflasyonist baskı da yaratıyor tabii haliyle.
Bizim cari açığımızı ki hani cari fazla vermek uğruna neler hani yapılıyor ülkemizde.
Evet.
Şimdi hiç ama bizim üzerinde kontrol olmadığımız bir konu üzerinde de bizim ciddi şekilde enerji faturamızı ve dış açığımızı ciddi şekilde arttıran faktör. O yüzden hani bu çabalar inşallah sonuç verir ve bir denge bulur.
Peki bu sebep bir revizyona sebep olur mu? Madem böyleyse e, politikalarda en azından belki ufak çaplı ayarlamalara sebep olur mu?
Evet, şimdi bakıldığında biz Yakın zamana kadar altmış dolarlar civarında bir gelecek senede Brent petrolün geri çekileceğini bekliyorduk.
Hı hı.
Yani Merkez Bankası'nın çalıştığı modelde çalıştığı rakamlar bize bunu gösteriyordu. Ama tabii ki şimdi kimse şeyi beklemiyor. doksanlar yüz dolarlara çıkıp orada kalması, bundan sonra işte petrol üretilmiyor, dünyada inanılmaz bir talep vardı artık oralara doğru. Bilakis işte elektrikli araçlar, işte farklı yöntemler, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, daha yenilenebilir enerji ile dünya farklı bir noktaya gidiyor ve bu kısa vadeli bir sancı ve tedarik zincirindeki sorunların yarattığı durum.
Evet.
Yani çok kalıcı olmayacak ama biz hani bir petrol üreticisi olmadan ve dünyada biz petrol fiyatını hani belirleyecek noktada değiliz. Mesela Çin ithalatı ne kadar oluyor, enerji, o çok ciddi bir belirleyici yani dünyada üretim tüketim dengesi adına. Ama biz daha ziyade oluşan fiyatı kabullenip ona göre varsayımlarımızı revize etmek durumundayız. Yani petrol fiyatları seksenlerden altmışlara doğru geriler vesaire çok bence e, kapsamlı ve biraz agresif bir e, yaklaşım.
Hı hı.
Dolayısıyla e, muhtemelen hani fiyatlar buralarda kaldıkça yani seksenli dolarlarda da nispeten bir yerleşme eğilim var. Hani en azından Merkez Bankası'na bakıldığında yılın ilk altı ayında enflasyon yüksek kalacağını mesela bu toplantıda kabul etti. Dolayısıyla revizyonlar söz konusu olabilir.
Peki şimdi az önce sen söyledin, Joe Biden'ın konuşmasını takip edeceğiz. Yani bu konu artık o kadar önemli bir konu ki dünyanın en büyük ekonomisinin başındaki insanın salı günü bu konuda yapacağı konuşmaya da dolayısıyla biz de odaklandık, buraya çevirdik gözlerimizi.
Evet.
Hem Fed Başkan adayının açıklaması bekleniyor. Bu açıdan çok önemli bir konuşma.
Evet.
Az önce de söylediğimiz gibi zaten ön plana çıkan iki aday Brainard ve Powell olacak. Buna ek olarak enflasyona ilişkin açıklamalar yapması bekleniyor. Stratejik rezervlere ilişkin açıklamalar yapması bekleniyor.
Evet.
Paketlerin, bu teşvik paketlerinin enflasyonist baskıyı artırıp artırmayacağı konusunda da hayır artırmayacak, daha fazla biz alım gücünü artıracağız hane halkının şeklinde bir açıklaması da vardı. Sen neler eklersin? Şimdi bu konuşmadan neler bekleyebiliriz? Belki buradan e, radikal bir söylem çıkarsa nasıl piyasa etkileri olur?
Şimdi tabii yani demokratların iş başına gelirken hani önceki yönetimin, cumhuriyetçilerin, Trump'ın vesaire aldığı önlemlerin, işte para politikasındaki söylemin, değişikliğin vesaire hep iş dünyasına ve Wall Street'e yaradığını, yani gerçek hane halkı üzerinde bir aslında etkisi olmadı. İşte bakıldığında Biden iş başına geldikten sonra işte o sosyal yardımlar, maaş çekleri, hatta bazı insanlar işte hiç çalışmadan normalde çalıştığından daha fazla gelir elde ediyor vesaire. O tarzda da bakıldığında Amerikan basınında yer bulan değişik çalışmalar var. İşte ben üç işte çalışıyordum, çocuklarıma hiç vakit ayıramıyordum. Şimdi işte devlet bana yardım çeki veriyor, artık çocuklarımla daha çok vakit geçiriyorum gibi.
Hı hı.
Hatta o insanlar işte normal işlere dönmekte artık bu sefer isteksiz davranıyorlar vesaire. Çeşitli bunun sosyal hayata da yansımaları oluyor.
İstihdam parametrelerini de değiştirdi dolayısıyla bu değil mi? Yani bu konuda da zaten bir tartışma var.
Değiştirdi tabii ki. Yani hem uzaktan erişim, evet.
Evet.
Hani hem de bu konu ciddi şekilde
Yani tam kapasite istihdama dönmek aslında bu anlamda ne kadar daha gerçekçi ve para politikasını da belirlemek açısından istihdam önemli bir parametresi olduğu için Fed'in bu konuda ciddi tartışmalar geçiyor.
Tabii hizmet sektörünün yani çok daha ön planda olduğu bazı eyaletler var. Bakıldığında oralarda istihdam Istihdam kayıpları devam ediyor ama diğer taraftan işte atıyorum San Francisco, hani Silikon Vadisi ve oralarda yani inanılmaz bir hani eleman aranıyor da bulunamıyor.
Hı hı.
Hani ülkemizde de zaman zaman işte kalifiye işçi bulunamıyor vesaire gibi benzer tartışmalar söz konusu olabiliyor. Çünkü hani bir takım eğilimlerde değişim var ama insan gücünün, işte sermayenin, e, makine teçhizatının vesaire buna birebir çok hızlı ayak uydurması zor. Yani bu transformasyon zaman alan bir süreç ve işte her ay gelen veriyle ekonomik modeller neredeyse yüz seksen derece değişirken de çok bir yere bunları maalesef oturtamıyoruz. O yüzden Amerika'da işte asgari ücretin belirli bir seviyeye gelmesi, işte insanlara verilen yardımlar, gelir adaletsizliğinin, gelir dağılımındaki bozukluğun düzeltmesi ilişkin bir takım adımlar hani radikal olarak da nitelendirilebilir.
Evet, şimdi zaten kısıtlamaları da konuşurken önemli e, gündem maddelerinden bir tanesi bunun e, belli hisseler üzerinde pozitif, belli hisseler üzerinde negatif etkileri olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Mesela turizm hisselerinde negatif, aşağı yönlü etkileri olurken her zaman kısıtlamalar gündeme geldiğinde biz özellikle Nasdaq endeksinde biraz daha teknoloji ağırlıklı hisseler olduğu için daha pozitif seyirler e, görüyoruz. İstersen gidelim küresel piyasalar tablomuza.
Tabii.
Bakalım burada e, günün ilk rakamları haber akışıyla birlikte nasıl şekilleniyor? Cuma günü kapanışlara baktığımızda S and P beş yüz ve Dow Jones endekslerinde negatif seyir olduğunu görüyoruz. Nasdaq'ta ise iki gün üst üste pozitif kapanışlar var. Az önce de söylediğimiz gibi teknoloji ağırlıklı olduğu için ve kısıtlamaların gündeme geldiği için bunun Nasdaq endeksine genel olarak e, fiyatlama eğilimi açısından pozitif yansıdığını söyleyebiliriz. Hangi kısıtlama haberleri küresel piyasalar üzerinde ağırlık yapıyor? Özellikle Avrupa bölgesinden gelen haberler bu anlamda ağırlık yapıyor. Avusturya uzunca bir süredir zaten çok sıkı karantina önlemleri uyguluyor. E, polis kontrolleri devrede. En son olarak da orada aşının zorunlu hale geldiğine ilişkin bir haber akışımız vardı. Almanya karantina seçeneğini yeniden masaya yatırdı. Hollanda'da çok zorunlu olmayan bazı işletmelerin kapatılması, bazı işletmelerin daha erken saatlerde kapatılması gibi gelişmeler söz konusuyken bunun tabii dünyanın geneline de yayılıp yayılmayacağı endişeleri hem küresel piyasalar üzerinde hem de artık herhalde insanların psikolojileri üzerinde de negatif etkiler yapıyor desek yanlış olmayacaktır, değil mi?
Evet, bakıldığında yani İrlanda gibi işte yüzde doksan üç aşılanma, Avusturya, Almanya yani bu aşılama konusunda çok önde giden ülkelerin işte nispeten bakıldığında hani oralarda yaşayan arkadaşlarımla konuştuğumda hani şunu söylüyorlar.
Hı hı.
İşte nispeten havaların daha iyi gittiği, insanların dışarıda oturabildiği, yemek yiyebildiği, yani ülkemizde hala öyle ama işte kuzey yarımkürenin hani yukarı doğru çıkıldıkça işler değişiyor.
Evet.
Kapalı yerde işte nispeten havasız ortamlarda uzun süre insanların bir arada kalması, vakit geçirmesiyle beraber bu işin önünün alınması maalesef mümkün gözükmüyor. İşte bu üçüncü doz, dördüncü doz, işte hatırlatma aşıları vesaire ya da işte inşallah bu konuda bir hani çözüme nihai olarak getirecek e, ilaç noktası, yani işte domuz gribinde o örneği yine vereceğim.
İlaç tedavisi. Hı hı.
Hani hastalığa yakalanmanın önüne geçilemiyorsa hastalığın daha yumuşak şekilde atlatılmasına yol açacak bir takım çalışmalar, protokoller. Onun haricinde yani herkesin kapalı yerde vakit geçirdiği ya da işte metrolarda, otobüslerde vesaire uzun süre ulaşım dolayısıyla bir arada bulunduğu yerde bu işin önünü almak maalesef çok mümkün gözükmüyor.
Evet, ne yazık ki. Şimdi gidelim buradan o zaman Avrupa borsalarına bakalım. Seyir zaten bize sürpriz olmuyor. Az önceki haber akışıyla birlikte baktığımızda negatif bir seyir olduğunu görüyoruz.
Evet.
Kapanışta Stoxx altı yüz endeksinde. Bugün aslında vadelilerde biraz daha olumlu bir hava var ama günün geri kalanında gelecek haberlerle birlikte burayı da takip etmeye devam edeceğiz. Avrupa'da çok fazla az önce bahsettiğimiz haricinde bir haber akışı olmadığı için arzu edersen biz buradan direkt gidelim Asya'ya bakalım.
Evet.
Asya genelin aksine biraz daha pozitif seyirlerde. Burada Çin'den bir haber akışımız vardı sabah saatlerinde. beş yıllık ve bir yıllık ana faiz oranlarında bir değişiklik yapılmadı. on dokuzuncu toplantıda da ardı ardına yapılan on dokuzuncu toplantıda da herhangi bir değişikliğe gitmedi Çin Merkez Bankası. Bunun dışında endekslerde zaten genel olarak pozitif fiyatlamalar olduğunu görüyoruz. Neler söylersin?
Şimdi Çin'de tabii yuanın değerine ilişkin bir sözlü yönlendirme bakıldığında, yani orada tabii değer kaybına kazancına ciddi şekilde hassas bir ekonomi var.
Evet.
İşte Evergrande örneğinde olduğu gibi yapı geliştirme şirketlerinin geleceğine, işte orada dolar cinsi tahvillerin yükselmesine ilişkin bir takım alınan önlemler var ama yani nihai sonucu çok fazla değiştirmiyor. Ama şu an genel hani global tarafta senin de bahsettiğin gibi vadeli endekslerde ve Asya piyasasında haftanın nispeten olumlu açılması. Bir de artık bu hafta Amerika'da Şükran Günü vesaire nispeten daha kısa hava.
Evet. Daha sakin bir hava var.
Yani tatil artık moduna, işte o Noel rallisi mi denir, fiyatların daha az yansıtılması mı denir, çok fazla insanların pozisyon değiştirmek istememesi mi denir?
Hı hı.
Bunların hepsini bir potada eritecek olursak hani şu ana kadarki hareketler ne? İşte nispeten tarihi zirvelerde kazanımların korunduğu bir hava. Bunun nispeten çok büyük majör bir değişiklik olmadığı noktada korunarak yeni yıla doğru taşınma isteği artık ön planda.
Evet, şimdi buradan emtia tarafına istersen gidelim. Petrolü zaten detaylı olarak aktardık.
Evet.
Japonya'dan ve Amerika'dan bir işbirliği haberi var. Stratejik rezervlerin devreye sokulup sokulmayacağına ilişkin petrol tarafında takip ettiğimiz ana gündem maddesi bu olacak. Altına baktığımızda bu hafta F E D tutanaklarını takip edeceğiz. F E D tutanakları haftasında altın haftaya yatay bir seyirle başladı. Bitcoin'e baktığımızda ise altmış bin dolar seviyesinin altına çekindiğini görüyoruz. Ee, geçtiğimiz haftalarda ciddi bir rally gerçekleşmişti ama şu anda elli yedi bin dolar civarında görüyoruz. Oradan bana bakır göz kırpıyorsan bakırı yeni eklemişsin sanırım. Mutlaka bir sebebi vardır.
Evet, bakır da bakıldığında on bin doların altında kalması önemli. İşte navlun fiyatları, sanayide kullanılan baz metaller vesaire buralardaki değiştirmeleri yakından takip ediyoruz ve dolar endeksinin tabii yukarı doğru geliyor olması bunlar üzerinde ister istemez bir baskı oluşturuyor ve işte Avrupa'daki gibi kapanma haberleri, o ekonomik toparlanma çok uzun soluklu olmaz mı? İşte sanayi üretimleri vesaire tüm dünyada canlı, ticaret artıyor ama diğer taraftan da işte hane halkının tüketmediği vesaire noktada ya da daha az tükettiği işte bu kısıtlamalar çerçevesinde noktada o getiriler ne kadar korunacak bu noktada ön plana çıkıyor. O yüzden eklemek istedim.
Peki istersen gel böyle geçelim.
Evet.
Kapatmadan önce son olarak yine sana şunu da sormak istiyorum. Bu hafta Borsa İstanbul açısından nasıl bir hafta olacak? Neler bekleriz haftanın genelinde yatırımcılar için? İstersen çok kısa bir onu da özetleyip öyle kapatalım.
Tabii bakıldığında bankacılık sektöründeki yoğun hareketlilikle birlikte endeks yeni tarihi zirvelere geldi ve o seviyeleri nispeten koruma eğiliminde. Tabii burada yani dolar kurundaki yukarı hareket, işte dolar ile değerlenen şirketlerin de T L bazında daha ucuz hale gelmesiyle onlara gelen alım ilgisi, yabancı yatırımcının bakıldığında haftalık menkul kıymet istatistiklerinde bir miktarda olsa hisse senetlerine giriş sergilemesi ki geçtiğimiz hafta gelen rakam son ayların en yükseği. Dolayısıyla hem yerli hem yabancı yatırımcının ilgisiyle beraber endekste kazanımlar korunuyor. İşte bahsettiğimiz işte turizm, ulaştırma vesaire tarafında bazı sektörel değişimler söz konusu olabilir. Yani sektörel hareketlilik her zaman var ama endeksin ana yönü noktasında hani çok yeni tarihi zirvelerin devamı burada kesin kez bir şeydir demek çok güç ama global tarafta getirilerin korunduğu, işte bizde de nispeten hane halkının ve yabancı yatırımcının ilgisiyle beraber hani çok anlamlı kar satışları e, nispeten düşük ihtimalmiş gibi gözüküyor.
Peki çok teşekkürler Serdar, değerli yorumların ve katkıların için.
Teşekkürler.
Bugün kabine toplantısını takip edeceğiz. Yarın saat onda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.